Milyonlarca insan. Hepsi bir safta. Hepsi Allah diyor. Hepsi lebbeyk diyor. Hepsi sadece Allah'a sığınmışlar. Rengi, dili, dini, her şey farklı. Milyonlarca insan. Allah'ım ne bir topluluk vardı, ne bir topluluk vardı. Bizler de buradayız. Çok şükür ki sana bizler de kavuşturdun. Bizler de rıza ilahine erdirdin. Bizler de burada umreyi nasip eyledin. Bizler de sa'i nasip eyledin. İlahi, senin varlığın her şeyin üzerindedir. Senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Sen Rahmansın. Sen Rahimsin. Sen Kerimsin. Sen bizi işitensin. Sen bizi bilensin. Ya Rabbi, Ya Rabbi sana hamdolsun. Bizleri her şeyi bırakıp sırf senin için buraya gelmeyi nasip ettin. Sana bol bol hamdü olsun Allah'ım. Her tavafımızı, her dönmemizi Hakk'a yöneliş eyle ya Rabbi. Her dönüşümüzü sana biraz daha yaklaştır ya Rabbi. Bizleri sana biraz daha yaklaştır Allah'ım. Bizi burada topladığın gibi mahşer gününde, Arafat meydanında toplanmayı nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi sana hamdolsun. Ya Rabbi sen büyüksün.